Sigortalar. Otomatik sigortalar. Otomatik sigortalar devrede meydana gelen anormal durumları algılayarak devreyi otomatik olarak kapatan güvenlik cihazlarıdır. Sigortalar aşırı akım, kısa devre ve topraklama hatalarına karşı devreyi koruyarak sistemde oluşabilecek hasarları ve güvenlik risklerini en aza indirir. Otomatik sigortalar geleneksel sigortalardan farklı olarak tekrar kullanılabilir, bu da onları uzun vadede daha ekonomik hale getirir. B tipi sigortalar. B tipi sigorta genellikle düşük akım kapasitesine sahip devrelerde kullanılan sigortalardır. Bu sigortalar anlık aşırı akım durumlarını hızlı bir şekilde algılar ve devreyi keser. B tipi sigortalar düşük akımla çalışan hassas cihazlar için ideal bir çözümdür. Genellikle evsel ve hafif ticari uygulamalarda tercih edilir. C tipi sigortalar. C tipi sigortalar orta derecede akım çeken ve anlık yüksek akım çeken cihazlar için uygundur. Bu sigortalar başlangıç akımının yüksek olduğu cihazlarda sıklıkla kullanılır. C tipi otomatik sigortalar aşırı akım ve kısa devre durumlarını orta hızda algılayarak devreyi koruma altına alır. Klima sistemleri, ticari aydınlatma sistemleri, elektrik el aletleri, C N C makine ve benzeri yerlerde kullanılır. N H bıçaklı sigortalar. Bıçaklı sigorta elektrik devrelerindeki aşırı akım durumlarında devreyi açarak bağlı ekipmanları koruyan kritik bir güvenlik bileşenidir. Temel görevi aşırı akım durumlarında devreyi hızlı bir şekilde keserek cihazların ve ekipmanların aşırı yüklenmeye bağlı zarar görmesini engellemektir. Bu enerji sistemlerindeki güvenliği arttırmak, cihazın uzun ömürlü bir şekilde çalışmasını sağlamak ve potansiyel yangın riskini azaltmak için önemlidir. N H bıçaklı sigorta çeşitleri endüstriyel tesislerden enerji iletim hatlarına kadar geniş bir yelpazede kullanılarak elektrik sistemleri güvenli ve sağlıklı bir şekilde işlenmesine katkıda bulunur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.